Merhaba arkadaşım, sindirim konusunun son dersine hoş geldin. Bu dersimizde besinlerin emilimini göreceğiz. İki tane temel yol olduğu için dersimizde oldukça kısa sürecek. Fakat bu iki yolun güzergahının çok iyi bilinmesi gerektiğini sana hatırlatayım. Mutlaka güzergahı ezberleyeceksin. Yukarıda bıraktığım linkten haftalık ders takibini yapabilir. Aşağıda bıraktığım P D F'den ise bu dersin çalışma kağıdına ulaşabilirsin. Eğer hazırsan hemen başlayalım. Arkadaşım önce besinin emilimi dediğimiz şeyin ne olduğunu bir anlayalım. Emilim. Şimdi vücudumuzda bulunan herhangi bir maddenin arkadaşlar kana geçmesine emilim denir. Bu böbreklerde süzülen bir maddenin kana geri dönmesini de içerir. Yediğimiz besinlerin monomerlerinin kana geçmesi de bu emilime örnektir. Şimdi bizim konumuz tabii ki sindirim olduğu için sindirim sonucunda oluşan monomerlerin ve beslenme ile beraber aldığımız su, mineral, vitamin gibi moleküllerin ince bağırsaktan veya ağızdan veya kalın bağırsaktan kanımıza aktif taşıma veya pasif taşımayla geçmesine biz emilim ismini vereceğiz. Bakın mantık kana geçmesi olacak. Yöntem pasif veya aktif olabilir, sorun değil. Farklı yerlerde olabilir, o da sorun değil. Mantık herhangi bir molekülün kana geçmesi olacak. Şimdi sindirim sisteminde en önemli emilim ince bağırsakta gerçekleşir. Yani emilimin yaklaşık yüzde doksanı burada olur. Fakat bunun haricinde ağızda da, midede de, kalın bağırsakta da çeşitli moleküllerin emilimi gerçekleşir. Burada ağız için ilaç, zehir, nikotin, iyon gibi bazı maddelerin emiliminden bahsediliyor. Arkadaşım bunları bilmene gerek yok. Yani ezbere bilmene gerek yok. Ağızda bazı maddelerin emildiğini bil yeter. Aynı şekilde midede bazı minerallerin, alkolün, zehirin ve suyun emildiğini görüyorsun. Ne oldukları çok önemli değil. Midede kısmen de olsa bir emilimin olduğunu bil. Fakat en önemlisi ince bağırsakta ve kalın bağırsakta hangi maddelerin emildiğini tam olarak bilmen lazım. İnce bağırsakta emilimin, beslenmeyle gelen emilimin yüzde doksanı burada olur. Çok büyük bir kısmı. Neden? Yapıya baktığımız zaman arkadaşlar belki hatırlarsınız, ince bağırsaklarımız kendi üzerinde katlanmalar yaparak villüs, burada görmüş olduğunuz parmaksı çıkıntılar ile bu mikrovillüsler yapmıştı. Bu çıkıntıları da mikroskobik düzeyde incelediğimiz zaman onların da çıkıntılarının olduğunu görecektik. Çok fazla yüzey alanının bulunması villüs ve mikrovillüsler sayesinde çok fazla yüzey alanının bulunması bu difüzyon yani pasif taşıma veya aktif taşımayla besinlerin emilimini ne yapıyor? Çok ciddi oranda kolaylaştırıyor. Yalnız kalın bağırsağa baktığımız zaman buradan sadece su ve madensel tuzların yani minerallerin emildiğini, B ve K vitaminlerinin emildiğini bilmen lazım. Bakın kalın bağırsaktaki ve ince bağırsaktaki emilimin ne olduğunu ayrıntılı olarak bilmen lazım. Kalın bağırsakta su, tuz dediğimiz mineraller ve hatırlarsanız kalın bağırsağımızda bizle beraber mutualist yaşayan bazı bakteriler vardı. Onlar da bize kalın bağırsağın ilk harfleri olan K ve B vitaminlerini üretip bize veriyorlardı. Biz kalın bağırsağımızda bu B ve K vitaminlerini Emebiliriz. İnce bağırsakta arkadaşım her şeyin emilimi olur. Bütün besin monomerlerinin, suyun, iyonların, vitaminlerin, minerallerin, her şeyin emilimi ince bağırsakta gerçekleşebilir. Yalnız gene ufak bir hatırlatma yapalım. İnce bağırsağımız yaklaşık on beş metre uzunluğuna sahipti. Bu on beş metrelik kısmın arkadaşlar mideden çıkışı olan on iki parmak bağırsağı, yani hemen bağırsağın ilk kısmı sindirimin en fazla olduğu yerdir. Sonraki kısımlar ise emilimin en fazla olduğu yerdir diye ufak bir notla hatırlatmamızı yapalım. Dediğim gibi ince bağırsak neden sindirimde ve emilimde bu kadar etkili, daha doğrusu emilimde niye bu kadar etkili? Yapısındaki villüs ve mikrovillüsler inanılmaz derecede yüzey alanını büyütür. Şimdi gene bağırsağın yapısını işlediğimizde görmüştük. İnce bağırsağın içerisinde iki tane damar sistemi vardı. Yani bu villüslerin içerisinde iki tane damar sistemi vardı. Bunlardan bir tanesi kan damarlarıydı. Diğeri ise lenf damarlarıydı. İşte emilimde iki tane yol var demiştik dersin başında. O iki yoldan biri kan yolu, diğeri lenf yolu olacak. İnce bağırsakta sindirim sonucunda oluşan monomerlerin veya su, iyon, vitaminlerin ince bağırsak hücrelerine geçtikten sonra oradan ya kan yoluyla ya da lenf yoluyla taşındığını göreceğiz. Ki bu dediğim gibi iki bizim için iki önemli yol olarak karşımıza çıkacak. İlk yolumuz arkadaşım kan damarları yolu, yani kan yolu. Yanda görmüş olduğunuz arkadaşlar bu görsel maalesef neredeyse ezbere bilmen gereken bir görsel. Şimdi şurada arkadaşım ince bağırsağı görüyorsunuz ve ince bağırsakta ben örnek olması için A ve B vitaminlerini kullandım. Bu vitaminlerin biraz sonra göreceğiz farklı yollar ile kalbe ulaştığını, kalpten ilgili nereye gitmesi gerekiyorsa artık o dolaşım sisteminin konusu olacak, gideceğini göreceğiz. Ama buradaki iki yolu maalesef ezbere bilmemiz lazım. Şimdi ilk soru şu. Neden bazı maddeler kanda taşınırken neden bazı maddeler lenf damarlarıyla taşınır? Bu görselde arkadaşım mavi olarak gözüken yol bizim kan damarlarımızın olduğu yol, yani kan yolu. Sarı olarak gözüken yol ise lenf damarlarımızın olduğu yol. A ve B biri bunlardan mavi yoldan, yani kan yolundan giderken diğeri sarı, yani lenf yolundan gidecek de niye? Yani A ve B vitamini veya bütün besin monomerleri aynı yolu kullansaydı ya. İşte burada çok önemli bir, çok basit de bir mantık var. Her madde arkadaşım suda çözünmez. Senin de bildiğin gibi yağ türevi moleküller suda çözünmezler. Dolayısıyla yüzde doksanı su olan kan ile taşınması mümkün değil. dokuzuncu sınıfta suyun en önemli özelliklerinden bir tanesinin taşıyıcı olduğunu görmüştük. Yalnız bir suyun bir molekülü taşıyabilmesi için o molekülü çözmesi gerekir. Yani eritmesi gerekir gibi düşünebilirsiniz.
Eğer erimiyorsa zaten dibe çöker ve su onu ne yapamaz? Taşıyamaz. İşte mantık bu. yüzde doksanı su olan kanda her madde çözünmez ama hangi maddeler çözünmez? Yağ türevi olan moleküller suda çözünmez. Mesela yağ asitleri, gliserol, A D E P vitaminlerinin taşınmasından bahsedeceğiz. Bunların kana geçemediğini göreceğiz. Peki suda kim çözünür? Suda en basitinde şeker çözülür, tuz çözülür, değil mi? B C vitaminleri çözünür. Bunları biliyorduk zaten. Baktığımız zaman arkadaşlar, kan yolundan, ince bağırsaktan yani, kan yoluna giden moleküller glikoz, fruktoz, galaktoz. Arkadaşım bunlar zaten şeker. Amino asitler. Amino asitler arkadaşım proteinlerin monomeridir. Evet, e, belki bilmiyorsunuz ama suda çözünebilir özellik gösterir. Başka B ve C vitaminleri. Biz vitaminleri zaten iki temel gruba ayırmıştık. A D E P vitaminleri yağda çözünenler, B C vitaminleri suda çözünenler. Mineraller, e, mineral dediğim zaten tuz olmuyor mu? Onlar da kan yoluna gidecekler ve suyun kendisi. Bu moleküller ince bağırsak villüslerinden emildikten sonra doğrudan kan kılcal damarlarına geçer ve bu yolu izleyerek kalbe ulaşır. Şimdi bu görselde arkadaşım B vitamininin ilerleyişine bakalım. Bakın B vitamini ince bağırsak hücreleri tarafından emildikten sonra kılcal damarlara geçti ve oradan kapı toplar damarı ismi verilen bir yapı ile önce karaciğere ulaştı. Karaciğere ulaşan bu e, kandaki besinlerin fazlası depo edildi, zararlı maddeler etkisiz hale getirildi. Daha sonra bizim B vitaminimiz karaciğer üstü toplar damarı ile yoluna devam etti. Bakın kapı toplar damarı ile karaciğere giriş yaptı. Karaciğer üstü toplar damarı ile karaciğerden çıkış yaptı. Bu damar daha sonra alt ana toplar damara bağlanacak. Alt ana toplar damar. Bu bütün iç organlarımızdan, yani şu damar bütün iç organlarımızdan arkadaşlar kanı alıp kalbe getiren damardır. Karaciğerden çıktığı için bizim e, karaciğerimiz karaciğer üstü toplar damarı ile alt ana toplar damara bağlanır. Bağırsaklarımızda böyle bir durum yok. Onlar karaciğere geçiş yapmak zorundalar. Ve alt ana toplar damardan daha sonra bu bizim B vitaminimiz kalbin sağ kulakçığına giriş yapar. Şimdi bu sağ kulakçık olayı ne? Kalbimiz, memelilerin kalbi dört odalıdır. Yukarıdaki odalara kulakçık ismi verilirken aşağıdaki iki odaya e, karıncık ismi verilir. Yukarıda iki oda, aşağıda iki oda. Burada sağ ve sol olayı hangi damarlarla bağlantılı olduğuyla alakalı. Kalbin sol tarafındaki damarlar temiz kan taşıyan damarlardır. Sağ tarafındaki damarlar ise kirli kan taşıyan damarlardır.
Vücuttan gelen kan kirli olduğu için bizim e, bu alt ana toplar damarımızda kirli kanı kalbin sağ kulakçığına ne yapar? Getirir diye kısa bir hatırlatma yapalım. Şimdi burada bu yolda neye dikkat etmemiz lazım arkadaşım? İnce bağırsaktan emilen moleküllerin hangilerinin kana hangilerinin lenf damarlarına geçtiğini bilmen lazım. Yani e, niye glikoz, fruktoz, galaktoz, amino asit, B, C vitaminleri, mineraller bu yolu tercih ederken işte adek vitaminleri, gliserol ve yağ asitlerinin lenf yolunu tercih ettiğini bilmen lazım. Artı sıralamayı bilmen lazım. Tekrar sıralamayı söylüyorum. Yağda, düzeltiyorum, suda çözünen bir molekül kılcallarına geçtikten sonra buradan kapı toplar damarı ile karaciğere, karaciğer üstü toplar damarı ile alt ana toplar damara bağlanır. Oradan da kalbe gelir ama kalbin neresine? Sağ kulakçığına gelir. Şimdi burada ufak bir istisnadan bahsetmek lazım. Çok mu önemli? Bence çok önemli değil ama bilmekte fayda var. Şimdi gene dokuzuncu sınıfa gidersek arkadaşlar, yağ asitlerini hatırlarsanız yağ asitleri çok uzun karbon zincirleri idi. Görselini de şuradan koyayım. Bu görsele baktığınızda arkadaşlar, tamam bu çok uzun değil ama normalde oradaki karbon sayısının yüz yüz elli civarında olması lazım. Yani yağ asitleri uzun karbon zincirleridir. Fakat genel olarak bu böyle. Bazen kısa yağ asitleri olabiliyor. Yani yirmi otuz karbonluk yağ asitleri olabiliyor. Bunlar çok istisnai olarak bazen lenf damarlarına geçmek yerine kan kılcallarına ne yapabilir? Geçebilir. Onlar da çok küçük oldukları için bunu yapabiliyorlar. Normalde yağ asitlerinin lenf damarlarına geçmesi lazım diye bildireyim size. Şimdi arkadaşım geldik ikinci yolumuza. Buradaki yolumuz lenf yolu diye bileceğiz. Ve burada benim bilmem gereken bir kavram var. Şilomikron. Şilomikron dediğim yapı yağ asitleri ve gliserolün ince bağırsak epitellerine girdikten sonra tekrar birleştirilip trigliserit oluşturmasıyla ve oluşan trigliseritin yani nötral yağın kolesterol, fosfolipid ve protein bir kılıf ile paketlenmesiyle oluşan bir yapı. Kafan karışmasın, sakin ol. Sindirim gerçekleştikten sonra emilen yağın monomerleri, ki yağ monomerleri neydi? Bir gliserol, nötral yağdan bahsediyoruz. Bir gliserol, üç yağ asidiydi. Bunlar ince bağırsak tarafından, ince bağırsağın hücreleri tarafından, epitel hücreleri tarafından emildikten sonra epitel hücrelerinde bunlar tekrar nötral yağa çevrilir. Yani sindirimini yaptın ama tekrar birleştirdin. E, niye sindirdin? Çünkü geçemiyordu. Bizim trigliseritimiz yani nötral yağımız büyük bir molekül, dört parçalı bir molekül olduğu için hücre zarından ne yapamıyordu? Geçemiyordu. Onu sindirdin önce ince bağırsakta, sonra aldın ince bağırsak epitel hücrelerini de tekrar birleştirdin.
Şimdi ne yapacaksın? Şimdi bunun etrafını özel bir kılıfla, ki burada protein ağırlıklı olduğunu bilmen lazım, önemli olan o. Bir kılıfla etrafını tekrar kapladın ve böylece şilomikron denilen bir molekül oluşturdun. Şilomikronun mantığı, şimdi o molekül suda çözünebilir. Yani su ile taşınabilir hale gelecek. Bizim hem lenf sıvımız hem kan sıvımız çok yüksek oranda su taşır. Yani bu taşıma işleminde mutlaka bir şekilde suda çözünebilir hale getirilmesi lazım o molekülün. İşte yağ monomerlerinin ve B C vitaminleri, düzeltiyorum, A D E C vitaminlerinin lenf yoluna aktarılmasındaki mantık budur. Onların etrafının bir kılıfla sarılıp e, su içinde çözünebilir hale, taşınabilir hale gelmesidir. Buradaki oluşan şilomikronlar egzositoz ile, egzo neydi? Egzo dış, sit, hücre, oz olayı. Egzositoz büyük bir molekülün, monomer olmayan dimer veya trimer veya polimer olan bir molekülün özel bir yöntemle hücre zarından, kofullar aracılığıyla hücre zarından dışarıya atılmasına verdiğimiz isimdir. E, burada bahsettiğimiz molekül şilomikron içinde nötral yağ var, etrafı da protein kılıfla kaplı. Mümkün değil hücre zarından pasif veya aktif taşımayla geçmesi, mutlaka egzositozla dışarı atılacak ve bu sefer doğrudan lenf kılcallarına geçiş yapacak. A vitaminimiz bağırsak epitelinden çıktıktan sonra o yağda çözünen bir molekül olduğu için lenf kılcallarına geçiş yapar. Ve lenf kılcallarından sonra ilk uğradığı önemli yer peke sarnıcı denilen bir yerdir. Tam olarak göbeğimizin ortalarına falan denk geliyor. Biraz daha üstü. Lenf kılcallarından peke sarnıcına, peke sarnıcından göğüs lenf kanalına geçer ki bu kanal boydan boya, yani karından kalbe kadar uzanan upuzun bir kanal. Bu kanal daha sonra bizim sol köprücük altı toplar damarı denilen bir damarımıza bağlanır. Şu kemiğin adı ne arkadaşım? Şöyle göstereyim. Bu köprücük kemiği. Bu köprücük kemiğinin hemen altında bir toplar damar var ki bu toplar damara sol köprücük altı toplar damarı denir. Bizim göğüs kanalımız bu sol köprücük altı toplar damarına bağlanır. Bakın dikkat et. Lenf damarı kan damarına bağlanır. Daha sonra bu kan damarı kalbin üstünde olduğu için üst ana toplar damara bağlanır. Oradan da bizim kalbimize ulaşır. Böylece artık A vitamini kalpten istediği yere e, dolaşım sistemi aracılığıyla ne yapabilir? Gidebilir. Sıralamayı gene ezberleyebileceksin. Şimdi son bir soru. Bizim A ve B vitaminlerimiz ilk olarak nerede karşılaşırlar? Yani aynı anda emilen A ve B vitaminleri nerede karşılaşırlar? İkinci soru, A vitamini nerede kan damarlarına geçiş yapar? Bakın bunlar önemli kilit sorular. İzleyelim.
İkisini beraber izleyelim. B vitaminimiz ve A vitaminimiz ikisi de ince bağırsaktan, biri lenf, diğeri kan damarlarına gitti. Biri karaciğere, diğeri peke sarnıcına uğradı. Biri göğüs kanalına, diğeri üst ana karaciğer üstü toplar damarına geldi. Ondan sonra bir şeyler oldu. Kalbe geliş yaptılar. Kalbe giriş yaptılar. Şimdi soru, bu adamlar nerede karşılaştı? Kalpte. Peki kalbin hangi odasında? İlk kez kalbin sağ kulakçığında karşılaşıyor bunlar. İkinci sorumuz neydi? A vitamini lenf yolunu tercih eden bir vitamindi. Ne zaman kan damarlarına karıştı? Sol köprücük altı toplar damarından kana karıştı. Burada unutmayacaksın ama yağda çözünen moleküller şilomikron yardımıyla, tabii yani A vitamini de şilomikronun yapısına katılacak. O şekilde e, taşınacak bu moleküller. Şilomikronun mantığı o protein kılıf, biraz önce görmüştük, suda taşınabiliyordu. Protein kılıf e, o molekülün sıvıda taşınmasını, yani çözünürlüğünü ne yapıyor? Arttırdığı için önemli. Böylece arkadaşım emilim olayını da görmüş olduk. Besin monomerlerinin emilmesi ile bizim sindirim konumuz bitti. Bundan sonra ne olacak? Emilen besinler arkadaşım bir şekilde hücrelere taşınacak ve hücrenin farklı metabolik süreçlerinde kullanılabilirler. Bunlar hücresel solunum veya fermentasyonda parçalanabilir ki biz artık bu konuya geçiş yapacağız bir dahaki dersimiz itibariyle, veya depolanabilir veya hücresel bir yapının oluşması için kullanılabilir. Böylece arkadaşım sindirim konusunu bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde gene çok baba bir konuya, hücresel solunum ve fermentasyon konusuna giriş yapacağız. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Eğer buraya kadar videoyu izlediysen beğenip yorum yapmayı unutmazsan sevinirim. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.